Kara dutum, çatal karam, çingenem. Nar tanem, nur tanem, bir tanem. Ağaç isem dalımsın salkım saçak. Petek isem balımsın ağulum. Günahımsın, vebalimsin. Dili mercan, dizi mercan, dişi mercan. Yoluna bin can koyduğum, gökte ararken yerde bulduğum. Kara dutum, çatal karam, çingenem. Daha ne mi olacaktın bir tanem? Gülen ayvam, ağlayan narımsın. Kadınım, kısrağım, karımsın. Sigara paketlerine resmini çizdiğim, körpe fidanlara adını yazdığım. Karam, karam, kaşı karam, gözü karam, bahtı karam. Sıla kokar, arzu tüter, ılgıt ılgıt buram buram. Ben beyzade kişizade, her türlü dertten topyekün azade. Hani şu ekmeği elden suyu gölden, durup dururken yorulan, kibrit çöpü gibi kırılan, yalnız sanat çıkmazlarında başını kaşıyan, artık otlar, göstermelik atlar gibi bedavaya yaşayan. Sen benim mihnetim içinde yanmış kavrulmuşumsun. Netmiş, neylemiş, ne olmuşum? Cömert ırmaklar gibi gürül gürül. Bahtın karışmış bahtıma çok şükür. Yunmuş yıkanmış adam olmuşum. Karam, karam, kaşı karam, gözü karam, bahtı karam. Sensiz bu canım dünya haram olsun. Bedri Rahmi Eyüboğlu'nun anısına.